Teşekkür ediyorum. Ee, dediğiniz gibi on iki gündür buradayım ama sanki bana şu an uzun zamandır buradaymışım gibi gelmeye başladı. Geldiğim andan itibaren insanlarda çok ciddi bir sıcaklık gördüm. Zaten ben alanda olmayı seviyorum. Vatandaşlarla beraber olmayı seviyorum. Meydanda yürüdüğüm andan itibaren e, ciddi bir e, halkımızın sevgisiyle karşılaştım. Biz, bizi bağrına bastılar desek yeridir. Arabada giderken yolda selam verenler, e, Sayın Valim hoş geldiniz diyenler, yaşlı teyzeler ve birçok kişinin benim buraya gelişimi bilmiş olması, biliyor olması. Çünkü valiler çok göz önünde değildir bilirsiniz. Ama burada herkes bir şekilde benim burada gelişimden, e, Afyonkarahisar Valiliğinden e, buraya atandığımdan e, haberdar ve e, bir şekilde özgüvenli insanlar, gençler, çocuklar bazen e, etrafı gezerken bir tane çocuk geliyor, Sayın Valim hoş geldin diye. Şaşırıyorum. E, bazen de takılıyorum, beni tanıyor musunuz diye. Tanıyoruz tabii diyorlar. Kimim ben diyorum. Bakıyor bakıyor. Kimisi rektörsün diyor, kimisi başkansın diyor. Böyle şeylerle de karşılaşıyoruz. Ama e, Kayseri'nin insanları hem özgüvenli hem cesaretli, sıcakkanlı. Onu hemen hissettiriyorlar. Yalnız benim e, ilk on iki günde hani görüp de şaşırdığım şey şu oldu. Ben bu kadar tarihi yapı beklemiyordum. Tarihi bir yapının üzerinde çok ciddi bir tarih barındırdığını biliyordum ama bu kadarını işin gerçeği beklemiyordum. Her yerinde ayrı bir tarih var. Ee, yani dün Soğanlı Vadisi'ndeydim, hayran kaldım. İşte Gevher Nesibe, Mimar Sinan Camii, her yeri ya. Yani Develi'ye gittim, Yahyalı'ya gittim.
Hı hı.
Yani burayla ilgili çok ciddi çalışmalar yapmamız lazım. Biraz Bursa'ya benzetiyorum biliyor musunuz burayı?
Öyle mi?
Bursa'da Uludağ'ın eteklerinde kurulmuş böyle bir ovada. Osmanlı'nın en önemli şehirlerinden birisi. Şimdi Kayseri'de Erciyes'in eteklerinde kurulmuş Anadolu Selçukluların en önemli şehirlerinden birisi. Ee, Bursa'nın içine girdiğinizde direkt Osmanlı sizinle konuşuyor. Ee, Kayseri'nin içerisine girdiğinizde direkt sizinle Anadolu Selçuklu konuşuyor. Birçok kümbet, türbe. Orada da Osmanlı eserleri var. Orası da sanayi şehri. Ee, verimli ovalar. Ben e, bu manada direkt ilk ile girdiğimde, Kayseri'ye girdiğimde aklıma direkt Bursa geldi. Erciyes'te Uludağ belki de şey yaptım. Kaliteli üniversiteler, başarılı üniversiteler. Ee, inşallah Kayseri çok daha güzel yerlerde olacaktır diye ümit ediyoruz.
E, Soğanlı Vadisi dediniz. Esasen Kayseri'de de ciddi manada böyle e, turizm atağına geçilmiş durumda. Hem sağlık hem e, mekansal olarak.
Soğanlı Vadisi'ni gezdim dediniz. Daha farklı yerleri gördünüz mü? En çok ilginizi çeken neresi oldu?
Daha önce Develi'yi gördüm. Yahyalı'yı gördüm. Talas'taki Talas'ı tamamen gezme imkanım oldu. Osmanlı Konağı'nı gördüm. Tablakaya Mahallesi'ni gezdim. Ee, zaten Anadolu Selçukluları mey- meydandaki eserleri tek tek şifayı, şifa, şifahaneyi inceleme fırsatım oldu.
Hı hı.
Anadolu Selçuklu eserleri muhteşem zaten. Onu hiç saymıyorum. Yalnız dün Soğanlı Vadisi'nde gördüğüm şey ya inanılmaz da. Özellikle girişinden itibaren bir de o eserlerde çok fazla freskler, e, resimler o günden bugüne kalması e, çok görünen bir şey değildir yani.
Evet.
Orada o kadar canlı ve sanki ilk günkü gibi, e, sanki oradan birisi çıkacak gibi geliyor. İnsana o hissi veriyor. Ben biraz Ürdün'deki Petra gibi girişteki böyle devasa yapılar, güvercinlikler, şapeller inanın muhteşemdi.
Hmm.
Ve şunu orada hissettim. Ya biz hiçbir şey yapmasak, sadece Soğanlı'yı tanıtmak için, sadece Soğanlı'daki işte konaklama meselesini çözsek, sadece Soğanlı'da turizm çalışmalarına değer versek, ışıklandırmasını ve kent meydanını, onun, oranın meydanını tekrardan yapsak, insanların orada gelmesini sağlasak, inanın bu bile yeter. Çünkü Kayseri e, ekonomi, sanayi, işte ticaret, bunlar merkezi.
Hı hı.
Ama artık turizmden de biraz fazla pay almamız, biraz fazla pay almamız gerekiyor.
Mutlaka pay almalı.
Turizmin şöyle bir güzelliği de var. Ee, mesela Soğanlı Vadisi'nde köylülere kadar ulaşan bir, en düşük seviyeye kadar ulaşan bir sektör haline getiriyor. Düşünsenize Soğanlı'da evlerin pansiyon olduğunu, işte kalacak yerlerin ayarlandığı, bunun nakliyesi, işte e, organik ürünlerin e, bu pansiyonlara satılması. Yani şunu demek istiyorum. Yumurta üretenden, tavuk üretenden, servis çekenden herkesin kazandığı bir sektör haline geliyor.
Aynen.
Bacası sanayi, o yüzden diyoruz. Beni bu e, Kayseri'de zaten turizmle çok ilgilenirken göreceksiniz. Kültürel faaliyetlerle çok ilgilenirken göreceksiniz. Özellikle Soğanlı Vadisi de böyle kafama yazdım.
Sayın Valim, sizin de e, biraz böyle kültürel turizm yönünde bir e, şeyiniz var gibi, ilginiz var gibi. Afyon'da da yine böyle çalışmalarınız olmuş.
Afyonkarahisar'da da şöyle, e, bu sektörün özellikle e, hani kırsalda yaşayan, biraz Kayseri'nin dış kesiminde yaşayan e, alanlarda ne kadar büyük bir e, ekonomik katkı sağladığını da gördüm. Şimdi ben Afyonkarahisar Ayazini bölgesinde e, Küçük bir köydü ama şimdi geldiğimizde yetmiş tane işletmenin olduğu, otellerin olduğu, sadece üç yüz kişinin sigortalı olarak istihdam edildiği, hafta sonları yirmi bin kişinin sadece cumartesi yirmi bin kişinin girdiği, büyük restoranların, büyük markaların içerisine girdiği bir alan olduğunu gördüm ve köydeki tersine göçün başladığını gördüm. Birçok kişinin iş sahibi olduğunu, çok ciddi bir vergi ödemeye başladıklarını, sosyal yardım yaptığımız kişilerin yardım yapmaya başladıklarını, bizim yardım yaptığımız kişinin yedi sekiz kişi işe alıp onlara yardım ettiğini görmek.
Hmm.
Benim bu alanda e, belki valilik olarak bir fabrika kuramam. Gidip bir fabrika kurup hemen onların önünü açabilirim ama O S B'nin. Yalnız turizmle doğrudan hem tanıtım vasıtasıyla hem de bazı sahip olduğumuz araçlarla belediye ile el ele vererek direkt müdahale edebileceğimiz alanlar da var. Bir de milli servetin gözümüzün önünden gitmesine de çok dayanamıyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Aslında Soğanlı Vadisi'nde şöyle bir proje de var. Ürgüp'te biliyorsunuz balon uçuşları var.
Hı hı.
Soğanlı Vadisi'nde de aynı şeyler yapılsın diye çalışmalar var. İnşallah olur.
İnşallah olur. Bizim e, şöyle bir orada handikapımız var. E, Nevşehir'den turlar getirip uçmasını sağlamayı planlıyorlar veya Kayseri'den. Ancak yolu ve konaklamayı halledersek sadece insanların gelip uçup bizim konaklamayı halletmemiz lazım.
Evet. Aslında Kayseri'nin en büyük sıkıntısı o değil mi? Mekan. Yine Yahyalı'da da öyle mesela.
Yani
En büyük sıkıntı o.
şöyle e, ama Soğanlı'daki birazcık daha artık turizm, o taş evlerdeki konaklama kısmı biraz da afet e, nedeniyle burada bir takım e, yasaklar var biliyorsunuz, afet bölgesi.
Evet.
Ama aşacağız onu yani inşallah. E, AFAD Başkanımızla görüştük. Belli yerlerinde hiç afet riski yok. İnşallah bir ekip geliyor bugün. E, hemen bugün geliyor. Dün görüştük, sağ olsun AFAD Başkanı da bugün hemen talimat verdi. E, Soğanlı ile ilgili bugün dört beş ekip oraya gidiyor. Dün tüm gün Soğanlı'daydık ve hemen başladık. Çok yakın zamanda ilk sizin aracılığınızla söylemiş olayım. Soğanlı'daki değişimi zaten belediye başkanımızın projeleri var. Benim de işe e, katkı sağladığımı ve bir takım değişiklikler hemen olduğunu göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Ümit ediyorum.
Ee, ekonomiden konuşuyoruz. Sanayiye geçelim. Yani dediğiniz gibi Kayseri hakikaten sanayide özellikle ihracatta çok ciddi rakamlara ulaşmış durumda ki dördüncü O S B'miz kuruluyor. Ama buradaki sanayicinin özellikle şöyle bir isteği var. Yıllardır da gerçekleştirilebilmiş değil. Neden gerçekleştirilemiyor? Esasen onu da bilmiyorum. Mersin'e direkt demiryolu istiyorlar. Ki, e, ulaşım ciddi manada çok önemlidir bu konularda. Yani sanayide, ticarette ulaşım olmazsa olmaz. Mersin Limanı'nda biliyorsunuz hinterlandını, gücünü.
Evet.
Bu konuda acaba çalışmalarınız olur mu?
Kesinlikle ya şu bir kere e, bir gerçek. E, biz e, birinci önceliğimiz Kayseri'de her zaman sanayi olacak.
Ve sanayicilerle e, çok omuz omuza birlikte çalışacağız. Ee, özellikle üçüncü, az önce söylediğiniz dördüncü sa- sa- organize sanayi bölgesi de yapılıyor. İncesu'nun genişlemesi. İncesu'nun genişlemesiyle ilgili geldiğim andan itibaren çalışmaya başladım zaten. Hani hızlandırmak için süreci. Dördüncü O S B ile ilgili Cuma günü Mera Komisyonu'ndan çıkarma kararını verdik. Özellikle iki O S B ile ilgili direkt çalışmalara başladım. Ee, dediğiniz şey harika olur yani bunu kabul etmek gerekir. Ee, bununla ilgili çalışmaların içerisinde olacağım.
Ee, Sayın Valim, az önce bahsettiniz sokakta size olan ilgiden. Esasen bu biraz da sizin sıcakkanlılığınızdan da, gül, e, güler yüzünüzden de kaynaklanıyordur. Kayseri'nin yemeklerini tadabildiniz mi acaba? Pastırma sucuk meselesine girmek istemiyorum.
Tat. <laughs> Tattım.
<laughs> Çünkü çok ayyuka çıktı o mesele.
O da, o da bir komik mesele oldu.
Evet.
Şimdi ben dört ay önce söylemişim ya orada. Ya Kayseri'ye gidersem ne diyeceğim diye. Yani onu diyorlar Kayseri'ye gideceğini biliyorlardı. Biliyordu falan diye espriler. Şöyle ama e, ben Kayseri mutfağını da ya Kayseri ile ilgili aslında geldikten sonra çok az şey bildiğimi fark ettim. Ben Kayseri'ye iki kere gelmiştim. Kayseri artık memlekette nasıl biliyor musunuz? Siz içindesiniz belki görmekte bazen içindeki insanlar zorlanabiliyorlar. Dışarıdan bakınca hani e, akıl pırıl-, pırıltılarıyla, zeka pırıltılarıyla, işte ticari pazarlıklarıyla falan Türkiye'de herkesin hem konu üzerinde espri yaptığı ve sıcak baktığı, memleketin herkes doğusundan, batısından, Karadeniz'inden, Akdeniz'ine kadar herkesin bir sıcaklık hissettiği, ismini duyduğu zaman bir sempati beslediği bir vilayet. Aynı zamanda Türk filmlerindeki o Kayseri imajı da bugüne kadar iyi oldu.
Evet.
Ee, hani Kayserililere karşı herkesin bir sempatisi vardır. Ee, Kayseriliyim demek baştan beş sıfır önde başlamak gibidir Türkiye'de. Ee, herkes Kayseri'yle ilgili ufak tefek bir şeyler bilir. Ama Kayseri'nin bütününü bilmek, Kayseri'nin içerisinde yaşamakla mümkün. Ben gastronomi şehrinden geliyorum. Ee, Afyonkarahisar Valiliğinden geliyorum. Ama ben Kayseri mutfağının bu kadar geniş olduğunu inanın bilmiyordum. Ee, işte pastırma, sucuk, mantı, tandır böreğini yedim.
Hmm.
Böyle bir şey yok. Muhteşemdi. Ee, sonra tepsi e, mantısı diyorsunuz herhalde.
Hı hı.
O harikaydı, üzerine böyle sarımsaklı yoğurtla dökünce acayip bir şey oluyor.
<laughs>
Ee, ama tandır böreği benim bir numaram. Ee, özellikle birçok yerde çok e, hijyen, temiz alanlarda yemek yemeniz çok mühim. Kayseri'de çok rahat bir lokantaya gidip hani lokanta aramanıza, seçmenize çok e, fazla e, ihtiyaç yok gibi geliyor bana.
Evet.
Ama Kayseri mutfağı gerçekten birçok medeniyetin de tabii bunda e, etkisi var. Bir kere ilk Türk mutfağı belki de Anadolu'da Kayseri, Ana-, Konya, buralar da bu merkezlerdir. Ee, Bir tane bir şey yedim de onun ismini arıyorum sizinle konuşurken, o yüzden uzatıyorum.
Nasıl bir şeydi acaba? <clears throat> Yağlama falan mıydı?
Ha ha ha. Yağlamaydı.
Böyle biraz lahmacuna benziyor ama alakası yok.
Tabii. Çok güzeldi. Sonra develi cıvıklısı. O harika. Şimdi sizinle konuşurken bile öğlen develi cıvıklısı <laughs> yiyelim bari.
<laughs>
O çok güzeldi. Ee, muhteşem. Yani Kayseri'nin gerçekten çok geniş bir coğrafyası olduğu için her ilçesinin ayrı bir mutfağı, ayrı bir şeyi var.
Evet.
Ee, Türkiye birazcık daha tanıtmalıyız sanki ama.
Kesinlikle.
O yağlamayı Türkiye'de herkes bilmeli. Tandır böreği. Ha, böyle bir lezzeti diğerlerinin tatmamasına üzülüyorum ya. Çok güzelmiş. Ee, bir de burada gördüm daha çok. Ya acı badem sadece Kayseri'ye has bir şey değil herhalde.
Evet. Her yerde var ama en çok burada.
Ama burada çok daha farklı. Burada çok daha güzel. Mutlaka sabahları iki tane acı badem yiyorum mesela. Çok Hmm.
Bazı pastanelerimiz özellikle onunla nam salmışlar ve çok lezzetli yapılıyor.
Ama gerçekten çok güzel yapıyorlar. Ben daha önce yediğim yerlerde bu lezzeti alamamıştım. Kayseri mutfak konusunda çok zengin. Çok birazcık daha bizim gastronomiyi tanıtmaya belki ihtiyacımız var. Ee, kültür, daha çok turizm, kültür turizmi, arkasından gastronomi. Biz buralarda inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız da bu konuda çok atak, çok çalışkan, sempatik, herkes tarafından seviliyor.
Evet.
El ele verirsek bu konularda katkı sağlarız diye ümit ediyorum inşallah.
Hı hı.